Halit, bu B Y D konusu devamlı gündemde.
Tabii.
Yine gündemde.
Evet.
E, bu hafta içerisinde e, Emre Özpeynirci, B Y D Genel Müdürü İsmail Ergun'la bir röportaj yaptı ve bizim aylardır sorduğumuz ama bir türlü yanıt alamadığımız soruların yanıtlarını İsmail Bey aslında açıkladı. Yani teşviğin en azından bir bölümünün fabrikayı neyi kapsadığını bilmemekle birlikte e, B Y D ne gibi avantajlar sağladığını artık biliyoruz.
Evet. Evet.
E, bütün ek vergilerin hepsinden muaf,
Elektrikli satmak için yedi bölgede yirmi servis kurma zorunluluğu yok.
yirmi zorunluluğu yok.
Ama bunları biz zaten ilk daha ilk günden söylemiştik.
Evet.
Yani sadece onlar açıklamamıştı. Şimdi ilginç bir şey vardı orada. Normalde yatırım teşvikleri resmi gazetede yayınlanıp yürürlüğe girerdi. Hani bildirilirdi.
Hı hı.
B Y D'ninkinde yapmadılar bunu. O hafta cuma günü hatırlatırım sana. Toplantı yapılacaktı. Açıklanacaktı fiyatlar vesaire.
İptal oldu.
Pazartesi günü, o haftanın pazartesi günü resmi gazetede bir şey yayınlandı, bir karar. Dedi ki yatırım teşvikleri bundan sonra resmi gazetede yayınlanmayacak.
Ve yayınlanmadı.
Yani buna benzer bir karar. Ve yayınlanmadı ve haberimiz yok olaydan.
Doğal, doğal olarak biz e, İsmail Bey'in bu açıklamalarına kadar aslında B Y D'nin ki rakamlardan aslında görebiliyoruz onu ya da işte elektrikli satıyor vesaire, hani o teşvikleri aldığını biliyoruz e, ama resmi olarak bu hafta içerisinde açıklanmış oldu.
Ya şöyle, ilk B Y D toplantısında ben bu soruyu sormuştum. Yani B Y D evet Türkiye'de yatırım yapacak toplantısı yapıldı hatırlarsan.
Hı hı.
Ve şunu da altını çizerek söylüyorum. B Y D'nin Türkiye'de Manisa'da yatırım yapacağını ilk söyleyen, yazan adam benim. O zaman bazı arkadaşlarımız yok öyle bir şey falan diye yazdılar. Bilgi gelmeyince yok öyle bir şey zannediyorlar. Sonrasında bu toplantı yapıldı bir iki ay sonra. Ve orada ilk soruyu ben sordum. Dedim ki peki bu durumda bu yatırım kararıyla birlikte yatırım teşvik belgesi aldığınızda işte yedi bölgede yirmi servis kurma zorunluluğu, işte e, e, ne bileyim call center yani çağrı merkezi kurma zorunluluğu vesaire vesairelerden muaf olacak mısınız? Elektrikli otomobil satacak mısınız diye sordum. Evet satacağız demişti. Zaten bunu söylemişti aslına bakarsan.
Şimdi resmi olarak da yeni duymuş olduk.
E, yani bir kere daha üzerinden geçmiş oldu. Yani e, öyle bir hikayesi var. Şimdi zaten yatırım teşviğinde olması olacak olanlar belliydi. Bir, gümrük vergileri ve sonradan adı ek mali yükümlülüğe çevrilen ek gümrük vergisinden muaf alacaklar. İşte yedi bölge yirmi servis, o bu falan bunlar da olmayacak. Tamam. Ve peki ne oldu? Bunlar hani e, bu fiyatlar açıklanıncaya kadarki süreçte özellikle sosyal medyada bazı arkadaşlar Çin ya da Avrupa fiyatları üzerinden fiyat belirlediler. Ve dediler ki bu fiyatlara satılır. Bu fiyatlara gelecek. Bu fiyatlara gelmesi lazım.
Biz ne dedik?
Biz öyle demedik. Dedik ki bekleyin. Öyle olmuyor bu işler. O arkadaşların söylediği rakamlara satmak zorunluluğu yok bu adamın. Bir kere teşvik belgesi açıklanmadığı için nasıl bir anlaşma yapıldığını da bilmiyoruz. Türkiye ile B Y D arasındaki anlaşmayı da bilmiyoruz ve bu anlaşmanın hiçbir yerinde A L C yok.
Evet. Türkiye distribütörü yok.
Şimdi evet, şimdi buna da bir bakmak lazım. Şimdi maalesef Bazı arkadaşlar, sosyal medyadan bahsediyorum, tespitle eleştiriyi karıştırıyor. Çünkü biz o zaman bu tespitleri yaptığımızda linç yedik.
Linç yedik.
Niye eleştirmiyor? Arkadaş benim yaptığım eleştiri. Bak diyoruz ki biz ne kadar ucuza gelse o kadar iyi mantığı herkeste var. Tabii ki. Fakat tespit başka bir şey, eleştiri başka bir şey.
Şimdi İsmail Bey'in yaptığı açıklamadan ben şunu anladım.
Yani
Ne olur yanlışsam düzelt. Ee, biz bu otomobilleri getirdik. Satabileceğiniz de fiyat var. Sonra piyasaya bir baktık. Ya aslında biz bunu bu fiyattan da satsak gider bu. Sonra o fiyattan çıktık. Sosyal medyada yer gök yıkıldı. Ama biz acayip sattık.
evet. Bak çok güzel bir şey söylüyor. Yani sosyal medyadaki şeye karşılık, hani tepkilere rağmen biz altı bin beş yüzden fazla araç sattık.
Rağmen. Sadece bir ayda.
iki bin yirmi beş yılında elli bin adet satacağız diyor. Satar mı?
Ben satamaz diye şerh düştüm.
Vallahi bence satar. Nedenini söyleyeceğim. Ee, bizim şöyle garip bir anlayışımız var. Sosyal medyada hepimiz sosyal medyadayız sonuçta ya sözde.
Hı hı.
Türkiye'nin tamamının orada olduğunu düşünüyoruz. Ve herkesin aynı fikirde olduğunu düşünüyoruz. Değil abi. Hani sosyal medyaya baksan aslında ne hükümetler değişmişti, ne bakanlar değişmişti, ne maaş zamları gelmişti, ne futbolcular gelmişti.
O ne futbolcular gelmişti. <laughs>
O yani öyle değil hayat maalesef. Yani hayat sosyal medyada dönmüyor kardeşim. Bir kere bu bir. Biz o zaman ne demiştik? Bu fiyatlar açıklandığında beklenen fiyatların üzerinde ama benzer araçlarla karşılaştırdığın zaman iyi fiyatlar.
Geride. Çünkü çok avantajlısın.
Şimdi biz iyi fiyat dediğimiz için bizi linç ettiler. Halbuki bizim söylediğimiz şey basit. Arkadaşım bir, beklediğin fiyatlar gelmedi evet. Ama senin beklediğin fiyatlara satmak zorunda değil. Alma kardeşim.
Evet, alma.
Alma yani, bu kadar basit. Her şeye e, sosyal medyada e, protesto çıkıyor ya. Almayın aldırmayın. Bir zamanlar öyleydi ya.
Tabii.
Almayın aldırmayıncılar vardı bir zamanda. Biz diyorduk ki arkadaş alın bak, ihtiyacınız varsa alın. Fiyatlar da yükselecek, kara borsaya düşecek.
Sonra beş kat arttı fiyatlar.
Biz bunu dediğimiz için biz laf yedik yine. Sonra sana dediler ya kaç tane arabam var falan.
Ee, arabalar elinde kaldı değil mi falan yaptı.
Tabii.
<laughs>
<laughs> Topa ve adım adım gidelim istiyorum. Birincisi İsmail Bey diyor ki kardeşim biz rekabetçi fiyatlar belirledik. E, getirdiğimiz araçların hepsini de sattık. Demek ki fiyatımız doğru. Buna karşılık sosyal medyada insanlar diyor ki siz Türk halkını kazıklıyorsunuz. Kazıklanmayın abi. Almayın abi. Ne yapayım yani şimdi ben? Yani bunun arka planını hala da bilmiyoruz. Ben o zaman da bak Yalın, Yalın'la sevgili Yalın Gülmez'le de Otoshops'ta yayınlanan pazar sohbetinde de ben aynı şeyleri söyledim. Orada da linç yedik bu arada. Dedim ki arkadaşlar kime kızacağımızı bilmemiz lazım önce. Bir, B Y D mi ana firma mı Türkiye'ye pahalı satıyor otomobili?
Yoksa distribütör mü?
Distribütör mü çok yüksek karla satıyor? Yoksa piyasa bozucu fiyatlardan kaçının mı dedi yukarısı? Biliyor muyuz bunu? Bilmiyoruz. Hangisi doğru bunu bilmiyoruz biz. Eğer B Y D Türkiye'ye yüksek fiyatta satıyorsa bir kere yatırım teşviki veren hükümetin buna engel olması lazım. Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Ben sana bu kadar teşvik veriyorum. Ee, sen benim halkımı kazıklıyorsun demesi lazım. Değil mi? Bunların, bunların halledilmesi lazım.
Doğru.
Eğer A L C buradan çok büyük para kazanıyorsa almayın kazandırmayın abi.
Distribütör karı fazlaysa, şu an onu da bilmiyoruz.
Evet. Evet. Bilin, onu da bilmiyoruz. Ee, hükümet piyasa bozucu fiyat yapmayın demişse bu da başka bir durum.
Yani çok aşağıya çekmeyin.
Aynen öyle. Çünkü o zaman Yerli üreticiler çok sıkıntıya girecek. Tok. Bunların içine, içinde bunu da atlamayalım. Çok sıkıntıya girecek. Şimdi böyle de bir gerçek var. Çinlilerin zaten e, şu anda Avrupa pazarında, Türkiye'de de Chery de aynı şeyi yapmadı mı? Çok düşük fiyatlarla girdiler. O yüzden bu ek mali yükümlülük gelmedi mi? Yani Chery yapınca hiçbir şey yok. B Y D yapınca mı ayağa kalkıyorsun? Ha şunu söylüyorlar. Chery ama ucuz fiyatla girdi. Aynı Çin'deki gibi. Adam pazar satın almak için girdi. Niye, niye bunu düşünmüyorsunuz? Yani otomotiv sektöründe farklı yaklaşımlar var. Kimileri pazar satın almak için gerekiyorsa kar etmeden bir pazara dalıyor. Belli bir adede ulaştığı zaman da fiyatını kademeli olarak yukarı çekiyor. Bu, burada e, şeyi hatırlatırım. Bizim yaştakiler, özellikle gazeteciler çok iyi hatırlar. Altavilla vardı Fiat'ın, yani Tofaş'ın başına gelmişti. Onun yaptığı ilk basın toplantısındaki en önemli cümlesi şuydu. Pazar payı için intihar etmeyeceğim. Bu ne demek? Pazar payı satın almayacağım. Yani karsız otomobil satmayacağım. Chery bunu yaptı Türkiye'de. Paldır küldür girdi. Çok ucuz fiyatlarla daldı. Abi ilk beşe girdi.
Tabii canım.
İlk senesinde. Hem de sekiz ay dokuz ay satışla.
Frene, frene basılmamış olsaydı, daha doğrusu engellenmemiş olsaydı çok daha büyük satışlara gidecekti.
Şimdi kimileri de abi daha sakin, hani yavaş büyüme falan, karlı büyüme. Buna bakıyor bazıları da.
Ee, benim burada İsmail Bey'in açıklamaları sonrasındaki değerlendirmem şu olacak. Senin söylediğin teşviğin ne olduğunu bilmiyorum. Tamam mı? O
Bak şimdi çok özür dilerim. Buraya kadar söylediklerimizin hepsi tespit. Tespit.
eleştiri yok şu anda.
Eleştiri yapmadık şimdiye kadar ama bu tespitleri eleştirmeme olarak algılamayın. Yani problem buradan kaynaklanıyor zaten.
Tabii canım, şimdi sen diyorsun işte adam istediği fiyata satar. Vay efendim onları mı koruyorsun? Hayır, bu tespit.
Hayır abi, ticareti bak hep şey söylüyorum. O öyle şey olur mu diyen arkadaşları al. B Y D'nin başına genel müdür olarak koy. Aynısını yapar. Çünkü şirketler para kazanmak için vardır ya. Eğer bu para ne kadar çok para kazanabiliyorsa onu kazanmayı hedefler. Sen de öyle değil misin? AutoClub'da para kazanmak için yapmıyor musun bütün fiyat listelerini? Hatta hani Emre şey diye paylaşmış hatta. İşte ben bununla ilgili, teşvikle ilgili şeyleri de yazdım diye. E, ve tek ben yazdım demiş. Bize haksızlık etmiş.
Öyle bir şey yok.
Ben onu o zamanki Cumhuriyet Gazetesi'nde de yazdım. AutoClub'da da söyledik. Kafa Radyo'da söyledik.
Ben de Twitter'da yazdım.
E, Otoshops'un e, şeyinde de söyledim. Pazar sohbetlerinde de söyledim. Sosyal medyada da yazdım. Bunun için bana kızdılar.
Ben de yazdım.
Yani ya hatta ben chat raporunu bulup oradan çıkarttım. E, iki bin beş yüz tane Çinli işçi gelecekmiş. Niye geliyorlar dedim. Bunların hepsini dedim ya. Sen de dedin.
Ben de dedim.
Demek ki tek kişi dememiş bunları. Biraz da insanların hakkını vermek gerekiyor. Ben çok konuştum.
Bu sen niye çok konuşuyorsun, ben niye az konuşuyorum bugün biliyor musun? En son Volkswagen videosunda abi Halit abinin sözünü kesme diyenden geçilmiyor.
<laughs>
Oturdum videoyu izledim, ben senin sözünü falan da kesmemişim bence. Hani hala altı senedir bizim muhabbetimize alışmamışlarsa ben daha ne yapayım yani?
Bilmem. Ha, olabilir ya, olabilir.
Hani biz, biz böyle konuşuyoruz. Çünkü o ara kafa hızlı çalışıyor ya bir anda böyle.
İyi.
Bir dakika bunu da sorayım hani o da kaçmasın falan.
E, tabii tabii tabii. Normal, normal.
B Y D bu sene elli bini bulur mu? Ben tweetini attım bunun. Bence bulamayacak diye. Çünkü e, röportajın tamamını dinledim ben bu arada. İsmail Bey diyor ki biz bu yıl e, yeni bir plugin getirme ihtimalimiz yok. Yani elde bir tane plugin var ve geri kalanı tamamı elektrikli ve elli bin rakamına ulaşabilmesi için satabileceği elektrikli ve bir tane plugin gibi bir şey var.
Hı hı.
Ben e, Bir de çok sosyal medyada gelen eleştirilerden vesaire de gördüğünde e, çok eksiyle başladığını düşünüyorum. Ve elektrikli de bu kadar yüksek bir satış rakamına ulaşabileceğini zannetmiyorum.
Hı hı.
Çünkü orada diğer alternatifler de var. üç aşağı beş yukarı aynı rakam. İşte Tesla'sı, Togg'u ve diğer markalar da var. E, bu port ha deseydi ki ya biz bir tane de Chery gibi benzinli getireceğiz.
Benzinli getireceğiz.
E, uygun fiyatlı benzinli getireceğiz. O zaman derdim ki tamam ya e, elli bini çok rahat bulurlar ama ben salt elektrikli ve bir tane pluginle o rakamı tutturabileceklerine çok inanmıyorum.
Valla
Eğer, çok özür dilerim. Eğer olursa e, elektrikli satışları bu sene iki yüz binleri de zorlar o zaman.
şimdi şunu söyleyeyim. E, kaç tane plug-in hibrit otomobil getirebilecek Türkiye'ye onu bilmiyoruz. Yani elli bin hedefin kaçı plug-in onu bilmiyoruz. Şimdi önce bunu bilmek lazım.
Aralıktaki satışların galiba yüzde yetmişe yakını plug-in.
Şimdi öyle bakarsan otuz otuz beş bin tane plug-in demektir. Ha bir de e, A L J ya da B Y D çok yüksek kar ediyor ya şimdi burada.
Hı hı.
Öyle deniyor ya. Öyle bir durumda aşağı doğru marjları çok yüksek demek.
İstediği gibi kampanya yapabilir demektir.
Tabii. Çekiverir fiyatı biraz daha aşağıya. Ya da diğer markalar zam yap-, yaparken yapmaz. Böylece, e, fiyat farkı artar. Gene satar.
Ee, ben bu arada e, elektriklideki daha önce de sen de ben de çok defalar anlattık. Hala Ö T V ile ilgili düzenleme bekliyorum.
E, ben onunla ilgili işte şey bir bilgi geldi bana, e, otomotiv tarafından.
Hı. Çünkü o olduğunda iş çok daha zorlaşacak.
yüzde otuz.
Çünkü diğer yerli üreticilerin tamamıyla şu an şöyle bir vergi avantajıyla savaşıyor şey B Y D.
Şimdi başka bir şey daha var orada. Bu yıl yani iki bin yirmi beş yılında, e, hükümetin beklediği Ö T V geliri yüzde altmış üç falan arttırıldı değil mi?
Artırılacak yüzde altmış üç.
Geçen yıla göre. Nasıl alacaksın? Nereden çıkacak abi Ö T V? Nasıl olacak? Bu ma-, basit dört işlem matematikte bulabileceğim bir şey bu senin.
Üç tane farklı yolu var.
Tamam. Yani bir, artacak.
Araç satışı artacak.
İki katına falan çıkması lazım neredeyse.
İmkansız.
Mümkün değil. İki, fiyatları yükselecek otomobillerin ama yine bir milyon falan satacak.
O zaman kur artacak demektir bu.
Aynen öyle. Kurun artması lazım. Üç, Ö T V'nin artması lazım.
Vergi, <laughs> vergilerin artması lazım.
Yani ama Ö T V artınca da otomobil satışları düşebilir. Ben bunu anlamadım yani onu nasıl dengeleyecekler? Ama mesela engelli Ö T V muaf satışlarıyla ilgili kuralların bu yüzden çıktığını düşünüyorum ben.
Ben elektriklide de o yüzden bir, bir şey bir şey bekliyorum.
Şimdi abi
Hani diyecekler ki ya siz söylüyorsunuz oluyor. Ee, ama işte gene aynı şey tespite geliyor.
ya ne alakası var ya? Tespit.
Abi hükümet şunu koydu mu bizim önümüze? Biz bu yıl otomotivden alınan Ö T V satışlarını yüzde altmış üç artıracağız. Koydu mu bunu?
Ö T V geliri artacak.
Ö T V geliri yüzde altmış üç oranında artacak geçen seneye göre. Tamam, bu yüzde altmış üç nasıl artar sorusunu soruyoruz. Tespit bu.
Şimdi Ö T V muaf araçlar pazardan yaklaşık yüzde yirmi pay aldı. Çok acayip bir rakam bu. Yani ben geçmiş yıllarda bu kadar yüksek bir pazar payı var mıydı bilmiyorum. Ama sanmıyorum da. Şimdi bu yüzde yirminin yüzde kaça düşeceğini bilmek lazım önce. Farz et ki yüzde ona düştü. Şimdi yüzde on oradan yakaladın. Tabii bu yüzde onluk kesimin tekrar otomobil al- alacağını düşünerek söylüyoruz bunu bu arada. İyi de yetmez ki yüzde altmış üç artış için. O yüzde on.
Bir, bir şey olacak.
Şey olması lazım. Bu arada elektrikli otomobil satışları yüzde on oldu. Ee, ve benim bana gelen bilgi ki ben bunu dedikodu olarak yazdım. Oo gene linçlendim ben. Hey hey. İşte Ağustos'ta da böyle demiştiniz. Arkadaşlar ben sağdan soldan gelen bilgilerle yazmıyorum bunu. Ankara'dan gelen E, bilgiler otomotive ulaşıyor. Otomotivden de ben duyuyorum. Benim gibi bazı arkadaşlarım da duyuyor bu arada. Ama sonra bu yani bu çalışmadan vazgeçebiliyorlar. Bu kadar basit.
Geçen sene bunu yaşadık.
Yani
E, Temmuz muydu, Ağustos muydu? Net haber, tamam mı? Net. Bu hafta Cuma günü Ö T V matrah güncellemesi yapılacak.
evet, yapmadılar.
Biz o yapmadılar abi.
<laughs> Vazgeçtiler.
yüzde yüz yapılıyordu yani yüzde yüz hani her şey oranlar oranlar biliyoruz tabii, e, bunu çok anlatamıyorsun ama Cuma akşamı oturduk bekledik.
Evet, evet.
Hiçbir şey olmadı mesela. Hiçbir şey olmadı.
Vazgeçtiler çünkü.
Vazgeçtiler.
Vazgeçtiler. Yani e, ve bu bilgileri dediğim gibi otomotiv yöneticilerinden öğreniyoruz. E, birisi şey yazmış. E, işte sokaktaki insanların dedikodusunu yazıyorsun diye. Yok öyle bir şey kardeşim ya. otuz yıllık gazeteciyim ben.
Yok tabii yok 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 tabii canım.
Bugüne kadar yazdığım her şeyin arkasındayım. Ve bu yüzde otuz da otomotivden saygın üstelik bir e, yöneticinin bilgisi. B Y D Türkiye'de altı bin beş yüz küsur otomobil sattı mı kardeşim? Sattı. Sosyal medyada linçlenmesine rağmen sattı mı? B Y D doğru bir iş yapıyor mu? Kendi açısından doğru bir iş yapıyor. Para kazanıyor madem öyle. Tüketici açısından, açısından ö-, olumlu mu? E daha ucuz olsa daha iyi olur. Hepimiz için daha ucuz alsak daha iyi olur. Hiç itirazım yok. Ama hiçbir markayı, hiçbir firmayı otomotiv için değil sadece. Herhangi bir iş kolu için söylüyorum bunu. Bu malı veya bu hizmeti bu fiyattan satacaksın diye zorlayamazsın. O fiyattan satmadığı için de linçleyemezsin kardeşim.
Ben Ben B Y D'nin e, sohbetin içerisinde geçen işte segmentine göre daha aynı kalitede otomobilleri, aynı segmentteki e, değerlendirmedeki otomobilleri daha uygun fiyatlı sattığını B Y D söylüyor olabilir.
Almazsın, biter gider. Bu kadar basit bu iş.
E, ama ben B Y D'nin çok büyük bir eksiğiyle başladığını inanıyorum. Böyle bir otomotivde böyle sevimsizlik objesi olarak karşılaşıldı ve şu anda hani ben B Y D çok iyidir dediğin an ne B Y D'si falan o, o kıyamet kopuyor.
Evet, evet. Buna itirazım yok.
E, bunu terse çevirmeleri vesaireleri çok kolay olmayacak ve en küçük bir e, şeyde kendilerine sadık olmayan bir müşteri grubuna sahipler şu anda.
Şimdi bak çok güzel bir yere getirdin işi. Ben sık sık bunu söylemeye çalışıyorum. Bizde şey geyiği vardır ya, firmalar tüketicilerini seviyor. Yok öyle bir şey arkadaşlar ya.
Yok öyle bir şey.
Öyle bir dünya yok. Markaların herhangi bir konuda, yani otomobil değil sadece, E, tüketiciyi sevmesi diye bir şey söz konusu değil. Öyle bir şey yok. Bütün dertleri müşteri sadakati. Yani elindeki müşteriyi kaçırmamak, buna mümkünse yeni müşteriler eklemek. Çünkü böyle para kazanıyorlar. Yani bu kadar basit. Hiçbir firma tüketiciyi sevmez. Niye sevsin ya? Yani evlat olsanız sevilmezsiniz geyiği yani bu.
Ee, doksanlı yılların sonunda Hyundai'ye bir tane rapor hazırlamış Accent'lerle ilgili. Yaklaşık on beş yirmi sayfalık bir rapor ve rapor şunu diyordu. E, Accent'ini satan hiç kimse bir daha Accent almaz. Bu otomobillerde o kadar çok eksiklik ve aksaklık ve problem var ki.
Problem var.
Ya gelin şunları düzeltelim. Çünkü ben Accent'i satıp da Elantra'ları görmedim. Buradan başka markaya gidiyor bu adamlar. Hani bunu değiştirmek lazım. İşte müşteri sadakat dediğin şey o. Ya da Türkiye'de neredeyse senelerdir hiç olmayan Mazda hala aşık olunan marka. Orada bir sadakat oluşturmuş bir dönem.
Evet ama hepsi için aynı şeyi söylüyorum. Firmalar tüketiciyi sevmez. Sadece tüketiciyi kendine bağlamaya çalışır. İkisi farklı şeyler. Para kazanmak için müşteriyi elinde tutman lazım.
Ee, İsmail Bey'in açıklamaları bence en kendileri tarafından eksi durumu da bu aslında. Yo, biz baktık sosyal medya, sosyal medya o da vardı ama bak ne güzel çatır çatır da satıyoruz. Satmaya devam edeceğiz.
Bu arada ben, ben bu kadar açık konuşan C E O da pek görmedim ha.
Böyle bir rahatlık var yani. Ben de görmedim.
O yüzden çok şaşırdım.
Yani çok enteresan. Gerçekten çok enteresan. Yani büyük cesaret. Bunu da söyleyeyim yani. Büyük cesaret.
O yayına çıkıp onu söylemek hani
Ya yayına çıkar, lafı çevirir.
çok çok gördük. Hani e, neredeyse Türkiye'deki tüm markaların C E O'ları, genel müdürleri bizim yayınlarımıza çıktılar.
Çok gördük bunları. Tabii canım.
Yani konuk etmediğimiz neredeyse yok gibi. İsmail Bey'i de bu arada birkaç kez aldık.
Evet, evet.
Birden fazla kez yayın aldık ama e, dediğin gibi bu kadar net, açık konuşan.
O da bıkmış demek ki.
Ha, yeter ya yeter ya demiş değil mi?
<laughs> Ya yeter demiş yani.
Yeter ya. Tamam kardeşim teşvik yok. Bu arada şeyi hala bilmiyoruz. Fabrika ile ilgili diğer teşvikler ne, kaç kişi çalışacak, Türk işçi oranı ne olacak, otomobillerin yerlilik oranı ne olacak gibi aslında teşvik belgesinde bilinmesi gereken birçok şeyi de bilmiyoruz.
Bu arada e, şey çok önemli. Yatırım teşviklerinde şu vardır. E, üretim başlayana kadar belli adette araç ithalatına izin verilir.
Evet.
Kaç adet? Ben doksan bin diye bir rakam duydum. Doğru yalan bilmem. Yani şimdi altı bin sattılar. altı bin beş yüz. elli bin de bu sene hadi kırk dört bin beş yüz, kırk üç bin beş yüz satsınlar diyelim ki. E, elli bine tamamlanacak.
Evet.
Demek ki iki bin yirmi altıda da bir kırk bin tane ellerinde hani üretim başlayıncaya kadar e, ithal edebilecekleri otomobil parkı olacak.
Ama iki bin yirmi altıda yüz bin hedefi vardı ya. Hani, e, o, o
Evet. Ya, üretim başladıktan sonra yapıştıracaklar demek.
ama iki bin yirmi altı sonu. E,
Abi ne olacak? Son çeyreğe yetiştirirse son üç ayda basar geçer yani. Hiç önemli değil ki o.
E, B Y D'yi biz önümüzdeki aylarda konuşmaya devam edeceğiz ama dedim ya e, İsmail Bey'in açıklamaları bayağı bildiğin hani çok açık ve net gündeme oturdu. En azından artık kafamızda şey yok. Zaten rakamlardan gördüğümüz ama resmi olarak açıklanmamış işte e, bu muafiyetlerin hiçbirisine dahil değiliz. Daha doğrusu muafız.
Muaf tabii, muaf tabii.
Muaf durumdayız. İşte vergilerden de muafız. Bunların hepsini çok net olarak açıklamış oldu. E,
Ee, bak son olarak şunu söylemek istiyorum ben. Ee, şimdi B Y D Çin'in en büyük üreticilerinden bir tanesi. Dünya çapında adamlar. Hatta plug-in artı elektrik otomobil deyince dünyanın en büyüğü.
en büyük.
Yani Tesla'nın da en büyük rakibi elektrikli de. Dip dibe gidiyorlar üretimde.
Bu sene geçer gibi görünüyor artık.
Yani e, teknoloji geliştiren bir şirket. Bunlara bak hiç itirazım yok. Ha, beğenmediğim yönleri var mı? Var. Ama Sea-Lion kullandım mesela Almanya'da. Genel olarak beğendim otomobili. Onlar da sürekli geliştiriyor. Batarya konusunda dünyanın en iyilerinden bir tanesi filan. Fakat e, fiyatlandırma hikayesinde bence eğer şu yatırım teşviki açıklansaydı her şeyi daha net görecektik. Açıklanmaması hani suizan mı derler ne derler hani vuku bulmasındansa hani şuyu vukundan beterdir daha iyi olacak buraya herhalde.
Beter.
Böyle bir durum yaratıyor. Bu fiyatlandırma niye Avrupa'da bizden daha farklı, burada daha farklı ya da niye beklendiği kadar ucuz satılmadı bu otomobiller? Gerçekten çok yüksek karlar mı var yoksa Ankara'dan mı dediler düzgün fiyat yapın bilmem hiçbir şey bilmiyoruz.
Hiçbir şey bilmiyorum. Ya burada
Bilmeyince de kime kızacağımızı da bilmiyorum ki ben.
e, plug-in hibritin yani Seal D M I'nin fiyatı bir sekiz yüz elli değil de beklenildiği gibi bir altı yüz olsaydı, pazara şu an böyle girmiş olsaydı bizim program şöyle olacak. Abi B Y D var ya yıktı geçti iki seneye kadar da ilk üçün içinde kesin olur falan diye konuşuyor olacaktık bence.
E gene olacak böyle giderse.
<laughs> İkisi yani bu yıl olmasa seneye olacak yani. Niye şaşırıyorsun ki? Ve kimse de e, hatırlamayacak iki sene sonra bunları, ben onu da söyleyeyim sana.
Neyse biz burada oluruz inşallah.
Bu kadar bu kadar balık hafızalı bir toplumda Allah'ını seversin. Kimse hatırlamaz bugünleri.
Ya düşünsene öbür yerli üreticilerin yerinde olsan şu an.
Bak bunu bunu da söyleyince şey yapıyorlar.
Sen seksen
Tenekelere bindirdiler yıllarca falan. Arkadaşlar e, Çin endüstrisi eğer Avrupa'yı ele geçirmeye kalkarsa ithal ettiği otomobillerle ya da orada ürettiği otomobillerle Türk otomotiv sektörü batacak ya. Bunu anlamıyor musunuz ya? Ben bunu anlamıyorum. Hakikaten anlamıyorum. Yani bunu yazdım bir iki kere ben. Ne yani ucuz arabayı, ucuz ve kaliteli araba almayalım mı? Ya arkadaşım eğer Türk otomotiv sanayi batarsa Türkiye en büyük sektörünü kaybedecek. İşsizlik, o bu bilmem ne. Ya bugünü düşünmekten zaten başımıza geliyor her şeyin geliyorsa.
o, o yazdığına gelen yorumlardan bir tanesini okuyayım, söyleyeyim sana. İşte bu parça üretmektense otomobil üretmeyi düşünsene. Dayı.
Dayı dayı.
Dayı. <laughs> Neyse biz daha daha çok konuşuruz konuları ama e, B Y D'yi bence zorlu bir iki bin yirmi beş bekliyor. E, ben ben zorlu olacağını düşünüyorum.
Ben öyle o kadar zorlu olacağını düşünmüyorum ya. Ben düşünmüyorum.
E, özellikle Twitter'da yazdım. Ben bu sene hedef koydukları elli bini falan tutturacaklarına inanmıyorum ama tuttururlarsa da vallahi söyledim ama adamlar tutturdu, yapacak bir şey yok da derim. E, ara...
Ha bir de çok özür dilerim. B Y D ne bizim dostumuz ne düşmanımız.
E, tabii canım.
Yani biz onlardan para almıyoruz ha, haberiniz olsun. Hatta hiç kimse de para almıyoruz. Öyle bir hikayemiz var bizim yani. O yüzden e, bana da çünkü geliyor kaç lira aldın B Y D'den de bunları yazıyorsun diye.
Hep, hep aynı.
Ya her, her kör kendinden bilir ya. Kendisi benim pozisyonumda olsa para alacak demek ki. Bunu yazan arkadaş kimse.
Ben onlar onlara çok takılmıyorum artık ya. Burada bu, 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 burada
Yok ben takılıyorum abi. Ben sinirleniyorum artık insanlara.
çünkü biz daha önce TOGG içinde yaptığımız yayınlarda aynı eleştirileri aldık.
Ha değil mi? Aynı şey oldu ya.
Ee, onunla da yaptım. Hepsi de aynı sıkıntıları yaşadı. Çok çok dert etmiyorum onları artık. Ee, ama doğru bildiğini ya da ya da şu var mesela öngörü elli bin yapamaz. Sen diyorsun yapar. Bu bir öngörü.
Ha, evet.
Tutturamadın ne olacak? Şey, çarmıha mı geleceksin beni? Ne, ne yapacaksın yani? Tutmadı. Geçen sene de şey de ya demedik mi onu? Otomobil satışları buraya gelir. E, geldi.
Ne yapacağız şimdi?
Ödül de vermediniz ki.
Ha, hani madalya?
Hani hani madalya madalya nerede?
Hani madalya? <laughs>
E, o madalya vermediğin zaman yapamadığında linç etmenin bir anlamı yok. Ama bu bir öngörü, bir şey düşünüyorsun. Yani diyorsun ki bu, bu, bu sebepten olur. E, bence orada B Y D'nin aklını Aralık ayındaki satış e, çok karıştırıyor. Çünkü Aralık'ta çok bekleyen vardı. Daha öncesinde kaporosunu vermiş vesaireler vardı. Hatta Ocak'ta da onların teslimatları devam ediyor. Devam da edecek. E, ama ben çevremden vazgeçen kaç kişi bildiğim için o yüzden birazcık daha öngörü yapabiliyorum ben kendimce orada.
Şimdi abi bir yıl uzun bir süre. <laughs> Bence acele etme. <laughs> Aynı onu söyleyeyim sana.
Ben. Peki.
Bu arada al sana hani şey diyorlar ya e, öngörü diyeyim hadi ben buna. Mesela elektrikli otomobil altı tane modelle geldiler. Bir tane plug-in, dört tane e, elektrikli. Ki bunlardan bir tanesi Atto üçü zaten satılıyordu daha önce Türkiye'de.
Hı hı.
Kaç tane Dolphin gördün yolda? Ben iki tane gördüm.
Ben görmedim ya.
Tamam mı? Ee, demek ki elektrikli otomobil az getirmişler. Zaten sen az önce söyledin hani yüzde yetmiş civarı, altmış küsuru.
altmış küsur, altmış beş
Bu sene elektrikliye daha fazla ağırlık verirlerse ne olur ona bakmak lazım. Çünkü B Y D e, Dolphin hani bir milyona gelir, dokuz yüze bile gelir falan diyorlardı. bir iki yüz elliye mi, bir üç yüze mi ne geldi?
kaldı.
Ee, hani millet o olur mu olur? Abi bir üç yüze kaç tane elektrikli otomobil var o boyutta, o menzilde, o bilmem ne de.
Biraz basarlarsa üzerine satarlar abi. Yani satarlar.
Ops-, opsiyon, opsiyon da var diyorsun.
Abi niye satamasın ya? Bak Türkiye'deyiz, balık hafızalıyız. Bir de ben şuna bakarım kardeşim. Verdiğim paraya karşılık aldığım mal bunu karşılıyor mu karşılamıyor mu? Karşılıyorsa geçmiş olsun. Alırım. Karşılamadığını düşünüyorsam almam. Karşılıyor ama kazıklanıyorum hissi var mı? İşte orası işi karıştıran bölüm. <laughs>
Ee, karşılıyor ama bu çok pahalıya satıyor kardeşim. Bunu iki yüz daha ucuza satabilirdi. Bu niye satmıyor eleştirisi hep olacak.
O zaman alma.
O zaman alın. Aynen öyle.
Bu kadar basit.
Ee, daha çok B Y D ve diğer markaları konuşacağız bu sene. Enteresan bir iki bin yirmi beş bizi bekliyor. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.